Kedilerimize bak. Neyle oynuyoruz? İsmin ne senin? Ha, ne kadar tatlı. Gözlere bak.
<laughs> Ben onlardan korkuyorum işte.
Korkma korkma, bak ne kadar güzel oynuyor. Ne güzelmiş.
Uy, senden korkuyorum, git.
<laughs> Çok hareketli. Bak bak hareketlere bak.
شوف دابا اش قال لي راسي دابا أنا كنقطع بالموس، غنعطيه الموس باش هو يبدا يقطع به ونبقى نشوف فيه. دابا شوف دابا هذا واش قال لي راسي.
Gözler ne kadar güzel değil mi?
Sırtına indirdim.
Ha?
Sırtına indirdim.
Sırtıma mı indirdin? <laughs> Evet, ikinci kedi de sırtımda. İkinci kedi de sırtımda, düşmesin bakalım.
Düşmez ki, onlar tırnakları topluyor. Ver şunu ver.
Gel. Pis, pis, pis.
Korkuyor musun?
Ne diyeyim sana? Boncuk da değil. Gözleri değişik bunun. Gel, gel. Gel buraya, gel.
Kucağına niye almıyor?
Kucağıma nasıl alayım omuzumdakini?
Zorluyorsun değil mi?
<laughs> Tamam. Oo, sırt.
Senin tırnaklarını çıkarsa saplar. Bak, ben şöyle
Pis, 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 pis. Ne koyalım ismini bunun? Pamuk.
Tamam.
Ha?
Şurada dur.
Gel. Pis, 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 pis. Gel.
Sen sırtında güzel oldu ha.
<laughs> Gel. Pamuk gel. Gel fıstık gel. Bak nasıl takip ediyor. Ayağını yapma. Ayağını yapma. Zarar görür. Gel. Gel bakalım Gel.
Allah. Sırtında bir de duruyor ha. Kafanı koyayım mı? Ay.
<laughs>
Ne yaptı ki? Hadi. Şurada dur. Şurada dur. Bak boynuna saplarsın. Dikkat et, boynuna saplayabilir ha. Söyle bana uyandım. Al.
سير سير سير، والله ما قاسك حد بالله، سير.
Gel boncuk. Pamuk gel. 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 Gel fıstığım gel. Gel. Gel.
Sırtına koyuyor.
Gel. Gel.
Oraya gitme işte.
Gel.
Bak oradan saplar.
Gel bakalım. Ver elini. Aferin sana. Aferin fıstık. Ver bakayım. Ver patilerini. Aferin. Aferin sana. <laughs> Ne güzel oynuyor değil mi?
Ben de bunu seviyorum çiçeğimi.
Gel bakalım. Gel. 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 Amcan bekleyemem daha fazla seni diyor. Hadi diyor. Çok sıkıyorsun. Çok sıkıyorsun fıstığım. Fazla sıkma.
Allah. Hadi.
Fazla sıkma. Biraz şöyle bırak bakalım. İkisi birlikte bir oynasın.
Ancak oturur.
Tamam, bırak bakalım bir. Beyazlı biraz daha hareketli.
Siyah. Siyah alayım mı?
Bak nasıl öyle. <laughs> Vay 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 vay, nasıl oynuyorlar bak.
Bak burada siyah
Bir tane daha mı var? Koy bakalım.
Bak siyah.
Nasıl oynuyorlar bak. Gördün mü?
Sen de oyna. Üstüne çık oyna.
Tamam, yok yok, sıkma, elleme. Elleme, serbest bırak. Kendisi şey yapsın.
Isırıyor, görüyor musun?
Isırmazlar. Birbirlerine şey yapıyorlar onlar. Oynuyorlar.
<laughs> Şuna hadi, şuna bak ya.
Değil mi?
Bak buraya getireceğim.
Benim favorim beyazlı.
Benimki bu. Böyle ikisi de ısırıyor beni.
Değil mi?
Bu da saklıyor şurada.
Sen gel. Her şey yaptığında burada bununla mı oynuyorsun? Bak şimdi şeyi çeviriyor, görüyor musun? Tekeri çeviriyor.
Bak sen de oyna gel. Gel sen de oyna. Gel sen. Ne haber kardeş?
Öyle yapma. Öyle yapma. Zarar görür. Birden çevirme, çok fazla da sıkma, tamam mı? Evet. Çok güzel. Peki dostlar. Görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.